Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu yeni videoda yine tartışılan bir kimlik. Hasan Sabbah denen kişinin Alamut Kalesi'nin bir delisi mi, dahisi mi olduğunu bütün tartışmalar ışığında çok boyutlu olarak hayat hikayesini sizlere sunmak istiyorum. Hasan Sabbah bin elli civarında bugünkü Kum, İran'da doğmuş ve bin yüz yirmi dört tarihinde tarihin en tartışmalı figürlerinden biri olarak yaşamış ve vefat etmiş bir kişidir. Nizari İsmaili Devleti'nin kurucusu olan bir kişiden bahsediyorum ben. Basit bir insan değil. Haşhaşilerin yani suikastçilerin tarikatının lideri olarak bilinen Sabbah genellikle uyuşturucuyla kandırılmış, müritlerinden oluşan, bir toplumu yöneten karanlık bir figür olarak tarihte resmedilir. Ancak bu anlatı hem tarihsel hem de sosyokültürel bağlamda sorgulamaya açık olması gereken ve rasyonel olmayan bir dildir. Sabbah'ın hayatı yalnızca suikastler ve Alamut Kalesi ile sınırlı bir hikaye değildir asla. Politik, dini, entelektüel bir mücadele alanıdır onun yaşamı. Bu, bu çalışmada, bu anlatıda onun hayatını çok katmanlı olarak anlatmak durumundayım. Uyuşturucu ve suikast anlatıların ötesine geçip Haçlılarla ilişkilerini, dönemin toplum algısını ve terör uygulamanın gerekçelerini İsmaili Nizari perspektifinden de sunarak ee, çok katmanlı boyutunun anlaşılır kılmaya çalışacağım. Entelektüel bir arka planı var mıydı, yok muydu? Bunu anlamak için öncelikle erken döneminde Hasan Sabbah'ı şekillendiren süreci anlamamız gerekiyor. İran'da Kum şehrinde doğduğunu söyledik. İran'ın Kum şehri Şiiliğin, Şiiliğin İmamiye kolunun güçlü olduğu bir ortamdı. Nitekim ailesinin Yemenli, Himyeri kökenli olduğu rivayet edilir. Ancak bu iddia kesin olmamakla beraber babası Ali bin Muhammed'in oğluna felsefe, matematik, özellikle geometri, astronomi ve kelam alanında kapsamlı bir eğitim verdiğini gösteriyor. Sabbah'ın gençliği Rey kentinde İsmaili dailerle yani İsmaili misyonerlerle tanışmasıyla şekil buluyor. on yedi yaşında İsmaili'yi benimsiyor ve bu mezhebin ezoterik yani batini yorumuna bağlanıyor. Bu dönem onun entelektüel birikiminin geliştiği ve kendisi açısından politik farkındalık kazandığı bir dönem olarak görülüyor. bin yetmiş sekizde Mısır'a giderek Fatimi Hilafeti'nin merkezi Kahire'de güçlü bir eğitim alıyor.
Fatimi halifesi Müstansır'ın ölümünden sonra bin doksan dört sonrasında oğlu Nizar'ı destekliyor Sabbah ve Müstafiliği karşı çıkıyor. İsmailler içinde bir bölüme yaşanıyor ve bu yaşanan olay onun Nizari İsmail hareketinin lideri olma yolunu açıyor. Sabbah'ın erken dönemi yalnızca dini bir dönüşüm değil, aynı zamanda stratejik bir vizyonun da temelini attığı bir süreç. Alamut'un fethi ve devletleşme sürecine geldiğimizde Sabbah'ın hayatının dönüm noktası bu. dört Eylül bin doksanda Alamut Kalesi'ni ele geçirmeye başlıyor. İran'ın Elburz Dağı'nda Kazvin yakınlarında yer alan bu kale sarp, kayalıklar üzeri inşa edilmiş, kartal yuvası anlamına gelen stratejik bir üst. Geleneksel anlatını, anlatıya göre Sabbah kaleyi kan dökmeden ince bir planla almış. Önce dailerini bölgeye gönderiyor, misyonerlerini ve halkı ve kale sakinlerini kendi tarafına çekiyor. Ardından kale beyine, bazı kaynaklarında böyle geçiyor, Mehdi adlı bir Zeydi hükümdar bu kale beyi. üç bin altın dinar ödüyor ona ve kalenin devrini sağlıyor. Ancak bu olay bir takım anlamlandırmalarla, efsanelerle süslenmiş bir şey. Örneğin diğer bir hikayede bir dana derisinin çevreleyeceği alan kadar toprak vaadiyle kaleyi aldığı rivayet olunur. Burada onun zekasına dair mitolojik bir vurgu vardır. Alamut'un alınması yalnızca askeri bir başarı değildir. Aynı zamanda Nizari İsmaili Devleti'nin kuruluşunu ifade eder. Yani Hasan Sabbah aynı zamanda bir devlet başkanı. Sabbah kaleyi tahkim ederek savunma sistemlerini geliştiriyor ve yönetim merkezi haline getiriyor burayı. Bu süreçte Selçuklu İmparatorluğu'nun onun bakış açısıyla Sünni hegemonyasına karşı bir direniş üssünü oluşturuyor. Burada Alamut, İran'ın kuzeyindeki Deylam bölgesinde Şiiliğin tarihsel gücünü temsil eden bir mekan. on birinci yüzyılın politik kaosunun bir istikrar noktası. Haşhaşi hikayesine ve bu uyuşturucu meselesine geldiğimiz zaman da Sabbah'ın liderliği altında Haşhaşi tarikatı suikastleriyle ün kazanıyor. Geleneksel anlatıya göre Sabbah'ın müritleri Haşhaş'ta uyuşturularak sahte cennet vaadiyle suikastlere gönderildiğini öne sürer. Marco Polo'nun seyahatnamelerinde bin iki yüz yetmiş üç e, detaylandırılan bu hikayede Sabbah'ın fedailerini bahçelerde güzel kadınlar ve lüksle kandırdığını iddia içerir, iddiasında bulunur. Ancak bu anlatı tarihsel gerçeklikten ziyade Haçlı ve Sünni propagandasına dayanır. Modern tarihçiler örneğin Bernard Lewis, Ferhat Daftari gibi haşhaş kullanıma dair somut kanıt bulun, bulunmadığını belirten ünlü tarihçiler de var. Alamut'taki arkeolojik kazılarda bu, bu iddiayı destekleyecek herhangi bir bulguya da rastlanmamıştır. Bu da diğer bir gerçek. Burada e, madem durum bu, madem uyuşturucu bu bağlamda değerlendirilmeyecek, biz bu fedailerin motivasyonunu nasıl anlamlandıracağız? Burada bence fedailerin motivasyonu uyuşturucudan çok bir ideolojik perspektifti. Çünkü Nizari İsmailler gaybetten imamı bekleyen bir topluluk olarak, düşmanları ortadan kaldırmaya dini bir görev olarak bakan kişilerden müteşekkil. Suikastler genellikle hançerle, halka açık yerlerde, özellikle camiler ve pazarlar tercih ediliyor. Ritüel bir şekilde gerçekleştiriliyor. Dönemin halkı bu fedailerden hem korkuyla hem de hayranlıkla bahsediyor. Sünni kaynakları da onları batini veya melahidi yani sapkın olarak lanetlerken yerel Şiiler arasında bir direniş sembolü olarak görülüyor. Terör uygulamaları ve hedefler ve bu, bunların gerekçelerine dair e, kısa bir özetlemem gerekirse eğer, Haşhaşilerin suikastleri askeri bir ordusu olmayan Nizarilerin hayatta kalma mücadelesinin stratejisinin bir sonucu. Hedefler arasında Selçuklu Veziri Nizamülmülk, bir devlet başkanı kadar Selçuklu'ya hizmet etmiş büyük bir vezir. E, nitekim bin doksan ikide öldürüldü. Aynı zamanda Sultan Melikşah gözdağı için hançer bırakılıyor. Ve Şam Atabeyi Tacülmülk Börü gibi kişileri de suikaste öldürüyorlar. Ya suikast yapıyorlar, bir sene sonra ölüyor, hasta, hastalanıyorlar ya da orada o eylem sırasında vefat ediyorlar. Bu eylemlerin gerekçelerine baktığımız zaman Sünni Selçuklu hegemonyasına karşı Şiilerin Nizari kolunu korumak ve Fatimi elitlerine Nizar'ın meşruiyetini kabul ettirmek gibi kendileri açısından rasyonel bir bakış açısı var. Ve bu suikastler İran, Irak ve Levant'ta politik dengeleri sarsan suikastler. Selçuklu'nun zayıflama sürecini hızlandıran ve nitekim Melikşah'ın ölümüyle de büyük bir taht kavgası yaşanıyor Selçuklu'da. Sabbah'ın terör uygulamaları bu bağlamda baktığımız zaman modern anlamda terörizmden biraz daha farklı. Hedefler rasyonel değil, rasyonel seçilmemiş, stratejik seçiliyor. Psikolojik savaş unsurları da içeriyor. Sultan Sencer'in tahtına saplanan hançer, fiziksel zarar vermeden çok korku salmayı amaçlayan ve Sabbah'ın sınırlı kaynaklarla büyük etki yaratma dehasını gösteren hamleler.
Haçlılarla ilişkisiyle de çok tartışılıyor bu e, Nizari İsmaillerin ilişkileri. Buraya da baktığımız zaman aslında başka bir gerçekle karşı karşıya kalıyoruz. Haçlı seferlerin başladığı dönemde e, bin doksan dokuzdan itibaren Sabbah'ın Haçlılarla ilişkisinin karmaşıklaştığını görüyoruz. Geleneksel anlatılar Haşhaşilerin Haçlılarla işbirliği yaptığını öne sürer. Örneğin e, Montferratlı Konrad'ın bin yüz doksan ikide öldürülmesi Aslan Yürekli Richard'ın yönlendirilmesiyle bağdaştırılır. Ancak bu iddia kesin kanıtlarla doğrulanmaz. Nizariler Haçlılara karşı Selahaddin Eyyubi ile ittifak kurmuş. Sinan liderliğinde Masyaf Kalesi'nde Haçlılara direnmiştir. Diğer taraftan Levant'taki Nizari kaleleri, Masyaf, Katmus gibi kalelerinde Haçlı ilerleyişe karşı bir tampon bölgesi olduğunu tarih bize söylüyor. Haçlılarla ilişkisi daha çok pragmatik bir denge politikası olarak bakılıyor. Sabbah, Sünni düşmanlarına karşı, Haçlılara karşı detaylı bir müttefik olarak kullanmış olabilir. Ancak ideolojik bir yatkınlık söz konusu değil. Bu Batı kaynaklarında dağın yaşlı adamı olarak mitolojik bir figür haline getirilmiş, Haçlıların hem korkusunu hem de hayranlığını yansıtan bir şahsiyettir Hasan Sabbah. Onun ölümüne giden süreci de e, değerlendirmek gerekiyor. Sabbah bilindiği üzere bin yüz yirmi dörtte hastalanıyor ve Alamut'ta ölüyor. Ölmeden önce Kia Buzruk Ümmit denen bir kişiyi kendisini halife olarak atıyor ve Nizari'nin birliğini sağlamlaştırıyor. E, Alamut bin iki yüz elli altıda Hülagu Han liderliğindeki Moğollar tarafından yıkılana dek varlığını sürdürüyor. Yani vefatından sonra yüz otuz bir yüz otuz iki sene daha devam eden ve yıkılmayan ve varlığını sürdüren bir kaleden bahsediyoruz. Kaledeki kütüphaneyi yak-, yaktırıyor Hülagu. Ancak Nizari İsmaillik günümüzde Aga Han liderliğinde devam ediyor. Bilindiği üzere birçok uluslararası ödül verilen bir e, İsmaili Ağan liderliği söz konusu. Bunu da başka bir videoda e, değerlendirmek istiyorum. Ama Hasan Sabbah'ın mirasını da şöyle değerlendirelim. Sünni dünyada bir sapkın, Şiiler arasında bir kahraman, Batı'da da efsanevi bir suikast lideri olarak biliniyor. Sosyolojik açıdan onun toplumu eşitlikçi bir yapıya sahip. Ortak üretim ve tüketim esası üzerine inşa ediliyor. Psikolojik olarak fedailerin bağlılığı, karizmatik liderlik ve dini inancın birleşimiyle açıklanabilecek bir durum.
Sonuç olarak Sabbah'ı anlamlandırdığımız zaman uyuşturucuyla kandırılmış bir toplumun bir delisi değil, entelektüel bir strateji dehası. Haşhaş efsanesi düşmanların propaganda aracı olarak işlev görmüş, suikastleri politik direniş yöntemi olarak ve Haçlılarla ilişkilerini dönemin kaotik ittifaklarının bir yansıması olarak şekillendirmiş bir hikaye. Onun hikayesi tek boyutlu bir terörist portresinden ziyade Orta Doğu'nun karmaşık güç dinamiklerin bir aktörü olarak okunmalıdır. Yeni bir videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.